Kanka, kanka iki dakika geleceğim. Ne demek oğlum? İki dakika geleceğim. Otur. Oğlum karnım ağrıyor. Sıfır sıfır. Bilmiyor musun sıfır sıfırı? Bokum geldi, sıçacağım. Söyletiyorsun adama ya. Siktir. Hala mı anlamadım? Yok amına koyayım. Oğlum küçükken sana tecavüz mü ettiler?
Kanka siz oturun, ben bir tüydürüp geliyorum. Tüydürmek ne be?
Tuğçe.
Efendim?
Sağ hipokondriyak bölgemde intestinal motilite artışı var. Ben bir gayta çıkartıp geleceğim.
Çıkarmazsan şerefsiz.
Abi tuvaletim var ne ya? Ya ben açık açık çişim var diyorum. Çok doğal. Sizin gelmiyor mu? Siz çiş yapmıyor musunuz? Ay çok iğrenç. Evet, biz pembe sıçıyoruz bu arada. Keşke de konuşabilseymişim. Sıçıyoruz. Perfect.
Ah, lavabom geldi. <laughs> Lavabom geldi. Lavabo. Lavabo. Neydi lan o? Neydi?
La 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 yumuşak.
La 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 la. Teyze sen söylesene. Söyle.
Lavabo.
Lavabo.
Ben geliyorum. Bir arkadaşa bakıp sıçacağım. Yok yok, eski kız arkadaşımla bunu birbirimize asla söyleyemedik. Aylarca sebepsiz kavga ettik. Ulan ben de nerede yanlış yapıyorum diye düşünüyordum. Meğersem yanlış yokmuş. Ben başka yalan söylüyordum, o kavga çıkarıyordu. Sırf bir süre uzaklaşalım da tuvalete girebilelim diye. <laughs> Sonradan itiraf ettik.
Şey var mı şey? Oğlum işeyecek yer var mı? Lan sıçmayacağım, işeyecek yer var mı?
うーん、あ何を喋ったらいいかわからない。日本ではとりあえずトイレの方法はいろいろありますと。まだまだ。言うたところで何もわからへんぞ、俺。俺には何もできないぞ。で、できないぞ。
Biz böyle olmayacak şeylere isim takma konusunda çok yaratıcı bir millet. Ben üç tane duydum. Çok şaşırdım. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, zenci kapıya dayandı. Aç o zaman kapıyı diyesi geliyor <laughs> insan. İkincisi, ben bir etin suyunu sıkayım. Üçüncüsü, su döküp geleceğim. Çok değişik bir millet.
Ben bu konuda çok açık sözlüyüm ya. Hiç utanma falan yok. Direkt diyorum benim çişim var. Helaya gidiyorum. V C'ye gidiyorum. Direkt söylüyorum yani. Niye utanayım ki? Sonuçta hangimiz sıçmıyoruz ki?
Oğlum nereye gidiyorsun ya? O ne demek amına koyayım ya? Mal mısın amına koyayım sen ya? E sen sıçmaya gidiyorsun. Ananın amına gidiyorum.
Kalk kalk geldi. Ne geldi lan? Kalk oğlum kalk geldi diyorum. Ne geldi kardeşim söyle. Ya kalksan oğlum geldi diyorum. Lan ne geldi? Bokum geldi bokum, kalksan oğlum.
Şşş kanka. Biz hemen geliyoruz.
Kanka tuvaletim var deme şekilleri.
An sıçacağım.
Allah aşkına bunun şekli mi olur ya? Valla ben karşımdaki arkadaşım olsun ya da yeni tanıştığım biri olsun, kasıntı olmadığı sürece ya da sevgilim olsun. Çişim var, ben tuvalete gidiyorum. Ama bak çişim var. Bu samimiyet göstergesi. Belki görgüsüz de olabilir ama olsun, ben çişim var deyip gidiyorum. Tanıyanlar da biliyor zaten. Bu ne kasacaksın ya? Herkes gidiyor tuvalete. İhtiyaç, ihtiyaç.
Şefim lavabo ne tarafta ya? Bir küçük abdestimizi yapalım, anlıyor musun? Yok be oğlum, ne lavaboya sıçması, sen de ne ters adam çıktın ya. Bak bana ileri geri yapıyorsun, bırak bu işleri bir sıçalım Allah için bir rahat ver ya. Bak sen çok yamuk bir adamsın, ben şu an bunu farkındayım. Sıçmıyorum senin tuvalet.
Şey ben bir makyajımı tazeleyip geleyim. Acaba lavabo nerede? Ellerimi yıkayacaktım da. Bir kız bir yemekteyken tuvaletim var diyemez herhalde. Bahaneler, bahaneler.
Left shark don't give a.